Herkese merhabalar. Yine yeni bir video ile karşınızdayız. YouTube AÖF Öğrenci Topluluğu kanalı olarak bugün yeni bir videolu test sınavında sizlerle birlikteyiz. Bugünkü videomuzda sizlere Yerel Yönetimler bölümünün Afetlerde Risk ve Kriz Yönetimi Online Test sınavını sunmak istiyoruz. Arkadaşlar, sınavımız 25 sorudan oluşmaktadır. Sınavımız çıkabileceği muhtemel sorular arasından seçilerek özenle sizler için hazırlanmıştır. Sınav boyunca kalem ve not kağıtlarınızı yanınızda bulunmasını öneririz. Videomuzu izlemeye geçmeden beğen tuşuna dokunmanızı rica ediyor, kanalımıza abone olmanızı istiyoruz. Kanalımızda diğer derslerin de videolarının olduğunu unutmayalım. Videomuzu tüm platformlar ve arkadaşlarınız ile paylaşabilirsiniz. Herkese başarılar diliyoruz. YouTube AÖF Öğrenci Topluluğu kanalı sunar. Evet, videomuzu beğenip kanalımıza abone olduysanız ilk sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Birinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi afetin özelliklerinden biri değildir? A. Sosyal kayıplar doğurabilir. B. İnsan faaliyetlerini durdurabilir. C. Yerel imkan ve kaynaklarla baş edilemez. D. En az bir yıl sürerler. E. Kriz yönetimi gerektirir. Evet arkadaşlar, doğru cevabımız D şıkkı, en az bir yıl sürer olacak. Diğer sorumuza geçiyoruz. İkinci sorudayız. Risk büyüklüğü belirlenirken aşağıdaki parametrelerden hangisi kesinlikle kullanılmaz? A. Olasılık. B. Şiddet. C. Tehlike. D. Saptanabilir yani keşfedilebilirlik. E. Sıklık yani frekans. Doğru cevabımız arkadaşlar C şıkkı tehlike olacak. Diğer sorumuza geçiyoruz.
Üçüncü sorumuz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi risk düşürülene kadar faaliyetler durdurulmalıdır? Bir ay içinde eylem gerekmektedir durumuna karşılık gelen puandır. A 3, B 4, C 6, D 7, E 9. Diğer sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Dördüncü sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi afetlerin dolaylı etkisine örnektir? A. Uyarıcı etki, B. Kamçı etkisi, C. Afet bölgesindeki sermaye azalımı, D. Verimlilik etkisi, E. İş gücü kaybından dolayı sermaye artışı. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. Afet bölgesindeki sermaye azalımı. Diğer sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Beşinci sorumuz arkadaşlar. Saldırgan ve tasfiyeci kriz yönetimi aşağıdaki hangi kriz yönetim stratejisinin türleridir? A. Reaktif kriz yönetimi stratejisi, B. Aktif kriz yönetimi stratejisi, C. Proaktif kriz yönetimi, D. Enteraktif kriz yönetimi stratejisi, E. Analitik kriz yönetimi stratejisi. Doğru cevabımız arkadaşlar A şıkkı reaktif kriz yönetimi stratejisi olacak. Diğer sorumuza geçiyoruz. Altıncı sorumuz, aşağıdakilerden hangisi afet yönetiminin hedeflerinden biri değildir? A. Çevreyi korumak, B. Doğal kültürel varlıkları korumak, C. Can kayıplarını önlemek, D. Mal kayıplarını önlemek, E. İstihdam sağlamak. Doğru cevap arkadaşlar E şıkkı istihdam sağlamak olacak. Diğer sorumuza geçelim. Yedinci sorumuz arkadaşlar. Dünyada afetlerden etkilenen insan sayısındaki artışın sebebi aşağıdakilerden hangisi olamaz? A. Nüfus artışı, B. Kentsel büyüme, C. Ekolojik bozulma, D. İklim değişikliği, E. Bilgisayar teknolojisindeki ilerlemeler. Doğru cevabımız E şıkkı olacak. Bilgisayar teknolojisindeki ilerlemeler. Diğer sorumuza geçelim arkadaşlar.
8. sorumuz, aşağıdakilerden hangisi afet risk yönetiminin bileşenlerinden biri değildir? A. Hazır olma. B. Önlem. C. İyileştirme. D. Tehdit. E. Risk analizi. Doğru cevabımız C şıkkı iyileştirme. Diğer sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. 9. sorumuz, aşağıdakilerden hangisi doğal afet değildir? A. Deprem. B. Tsunami. C. Nükleer santralde kaza sonucu radyoaktif sızıntı meydana gelmesi. D. Yanardağ patlaması. E. Seller ve akabinde heyelanlar oluşması. Doğru cevabımız arkadaşlar C şıkkı nükleer santralde kaza sonucu radyoaktif sızıntı meydana gelmesi. Zaten şöyle baktığınız zaman insan eliyle yapıldığı için arkadaşlar C şıkkı doğru cevabımız. Diğer sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. 10. sorumuz, nokta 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 afetin doğrudan etkisinin afetten doğrudan etkilenmemiş başka bir faaliyeti etkilemesiyle oluşan ekonomik etkidir. Cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Doğrudan etki. B. Uyarıcı etkiler. C. Verimlilik etkisi. D. Kamçı etkisi. E. Afetlerin ulusal ekonomiye etkisi. Doğru cevabımız D şıkkı kamçı etkisi olacak arkadaşlar. Diğer sorumuza geçiyoruz. 11. sorumuz, aşağıdakilerden hangisi risk yanıtlama stratejilerinden biri değildir? A. Riskten kaçınmak. B. Riski kontrol etmek. C. Risk büyüklüğünü ölçmek. D. Riski kabul etmek. E. Riski transfer etmek. Diğer soruya geçmeden önce arkadaşlar emeğe saygı açısından kanalımıza abone olup bu videomuzu beğenelim inşallah. Diğer sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. 12. sorumuz, aşağıdakilerden hangisi afetlerin beklenen kısa dönemli etkileri arasında yer almaz? A. Afet sonrası bazı iş kollarında maaşlarda artış azalış yaşanması. B. İthalatta artış olması. C. İhracatta artış olması. D. Ham madde yetersizliği nedeniyle bazı işyerlerinin kapanması. E. Bireysel tüketimin azalması. Doğru cevabımız arkadaşlar burada C şıkkı ihracatta artış olması olacak. Diğer sorumuza geçiyoruz.
13. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi afet esnasında yapılacak faaliyetlerden biri değildir? A. Hasar tespiti çalışmalarını başlatmak. C. Yangınlar, patlamalar, bulaşıcı hastalıklar ve benzeri ikincil afetleri önlemek. C. Geçici iskan alanları oluşturarak insanların yiyecek, içecek, giyecek gibi ürünleri temin etmek. D. Arama, kurtarma ve ilk yardım çalışmalarını başlatmak. C. Afetzedelerin barınma gereksinimini karşılamak. Doğru cevabımız arkadaşlar E şıkkı afetzedelerin barınma gereksinimini karşılamak olacak. Diğer sorumuza geçiyoruz. 14. sorumuz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi krizler için erken uyarı sistemine sahip olmayan örgütleri ifade etmektedir? A. Krize yatkın olmak. B. Krize duyarlı olmak. C. Krize kısmen hazır olmak. D. Krize dayanıklı olmak. E. Krize hazır olmak. Doğru cevabımız A şıkkı krize yatkın olmak. Diğer sorumuza geçiyoruz. 15. sorumuz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi kriz yönetimi evrelerinden biridir? A. Risk azaltma. B. İyileştirme. C. Hazırlık. D. Zarar azaltma. E. Planlama. Doğru cevabımız arkadaşlar B şıkkı iyileştirme olacak. Diğer sorumuza geçiyoruz. 16. sorumuz arkadaşlar. Nokta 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 tüm potansiyel tehlikelerin belirlendiği, tehlikelerin şiddetine göre sıralandığı ve gerekli tehlike kontrol ve takip süreçlerinin belirlendiği kalitatif bir risk analizi yöntemidir. Bu yöntem genellikle risk analizinin erken evrelerinde verilen az olduğu veya detaylı veri olmayan durumlarda kullanılır. Paragrafta boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Ön tehlike analizi yani Preliminary Hazard Analysis. B. Kontrol listeleri yani checklist. C. Olursa ne olur? Yani what if. D. Birinci risk analizi Preliminary Risk Analysis. Kısaca da PRA arkadaşlar. E. İş güvenlik analizi Job Safety Analysis yani kısa adıyla JSA. Doğru cevap arkadaşlar A şıkkı ön tehlike analizi olacak. Preliminary Hazard Analysis.
Diğer sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. 17. sorumuz, aşağıdakilerden hangisi AFAD'ın faaliyetleri arasında yer almaz? Afetlerin önlenmesi ve zararların azaltılması ve benzeri amacıyla gereken faaliyetlerin planlanması. B. Afetlere müdahale edilmesi ve afet sonrası iyileştirme çalışmalarının yönlendirilmesi. C. Afet sonrası kurtarma çalışmalarının koordine edilmesi. D. Ülkenin tüm kurum ve kuruluşlar arasında işbirliği sağlanması. E. Ülkenin afet sonrası toplu konut ve benzeri bayındırlık ve iskan faaliyetlerini gerçekleştirme. Doğru cevap E şıkkı arkadaşlar. Ülkenin afet sonrası toplu konut ve benzeri bayındırlık ve iskan faaliyetlerini gerçekleştirme olacak. Diğer sorumuza geçiyoruz. 18. sorumuz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi insan kaynaklı afetlerden biri değildir? A. Salgın hastalıklar. B. Cephane patlaması. C. Uzak uçak kazası. D. Maden çökmesi. E. Sibernetik saldırılar. Evet arkadaşlar, buradaki cevabımız uçak kazası olacak. Doğru cevabımız. Diğer soruya geçiyoruz. 19. Soru 19 arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi afetlerin doğrudan etkilerinden biri değildir? A. Kamu binalarında meydana gelen hasar maliyeti. B. Tarım alanlarının kullanılamaz duruma gelmesinin maliyeti. C. Hasar gören bir fabrikanın üretimini durdurmasına neden olan makinaların maliyeti. E. D. Özür diliyorum. Enerji santrallerinin hasar görmesiyle üretim aksamalarından kaynaklanan maliyet. E. Enkaz temizleme maliyeti. Doğru cevabımız arkadaşlar E şıkkı. Enerji santrallerinin hasar görmesiyle üretim aksamalarından kaynaklanan maliyet olacak. Diğer soruya geçiyoruz. 20. sorumuz, aşağıdakilerden hangisi örgüt dışı yani çevresel, sosyal, beşeri, örgütsel kriz faktörleri arasında yer almaz? A. Sabotaj. B. Terörizm. C. Taklitçilik. D. Yöneticilerin kaçırılması. E. Mesleki hastalıklar. Diğer sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. 21. sorumuz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi iş güvenliği analizi için geçerli değildir? A. Görev tanımlarının net ve açık olduğu durumlarda kullanılması mümkün olmaktadır.
B. Tehlikenin oluşma olasılığı derecesi, tehlikeye zaman içerisinde maruz kalma sıklığı ve etkilenme şiddeti çarpılarak risk ölçüm skoru elde edilir. C. Temel olarak iş güvenlik risklerini analiz etmek için ortaya konulmuş bir yöntemdir. D. İş yeri için uygun standart ve prosedürler belirlenmelidir. E. Daha önce yaşanan kazalar gibi bilgiler toplanılarak dokümante edilmelidir. Doğru cevabımız arkadaşlar D şıkkı, iş yeri için uygun standart ve prosedürler belirlenmelidir olacak. Diğer sorumuza geçiyoruz. 22. sorumuz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi afetlerin büyüklüğünü etkileyen ana faktörlerden biri değildir? A. Olayın fiziksel büyüklüğü. B. Olayın yerleşme alanlarına olan uzaklığı. C. Olayın teknolojik, insani nedenlerden oluşması. D. Tehlikeli bölgelerdeki hızlı ve denetimsiz sanayileşme. E. Ormanların ve çevrenin tahribi veya yanlış kullanımı. Burada doğru cevabımız arkadaşlar D şıkkı, tehlikeli bölgelerdeki hızlı ve denetimsiz sanayileşme olacak. Diğer sorumuza geçiyoruz. 23. sorumuz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi afetin özelliklerinden biri değildir? A. Sosyal kayıplar doğurabilirler. B. İnsan faaliyetlerini durdurabilirler. C. Yerel imkan ve kaynaklarla baş edilemez. D. En az bir yıl sürerler. E. Kriz yönetimi gerektirir. Doğru cevabımız D şıkkı olacak. En az bir yıl sürerler. Diğer sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. 24. sorumuz, aşağıdakilerden hangisi afet tanımına girmektedir? A. 35 kişinin öldüğü bir trafik kazası. B. Uygun platform kullanılmaması sonucu oluşan yüksekten düşme. C. Ölüme neden olmayan ancak önlenemeyen zehirli gaz sızıntısı. B. Bir fabrikada arıtılmamış artık su deşarjı. E. Asansörün düşmesi sonucu 10 işçinin ölmesi. Doğru cevabımız arkadaşlar C şıkkı, ölümüne neden olmayan ancak önlenemeyen zehirli gaz sızıntısı olacak. Diğer sorumuza geçelim arkadaşlar.
25. ve son sorumuz arkadaşlar. Afet risklerinin sınıflandırılmasında aşağıdakilerden hangisi antropojenik riskler grubuna girmez? A. Endüstriyel kirlilik. B. Nükleer faaliyetler ve radyoaktif unsurlar. C. Toksin atıklar. D. Patlama, yangın, sızıntı gibi teknolojik kazalar. E. Volkanik patlamalar. Arkadaşlar burada insan eliyle yapılmadığı için volkanik patlamalar doğal biliyorsunuz. Doğru cevabımız E şıkkı olacak. Sınavımızı bitirdik arkadaşlar. Herkese başarılar diliyorum. Bu arada videomuzu beğenelim. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Değerli izleyiciler, her gün yeni bir video ile karşınızdayız. Kanalımızda diğer videoları ve bölüm derslerini incelemenizi şiddetle tavsiye ediyoruz. Değerli arkadaşlarımız, bir sınavımızın daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Başarılı bir sınav verilebilmesi adına özverili şekilde hazırlanan sınavın sizlere katkı sağlamasını arzu ederek diğer sınavlarınızın da kanalımızda yayınlanacağını unutmayalım. Tek bir harf katkımız olmuş olsa dahi bu bizleri mutlu etmeye yetecektir. Kanalımıza abone ol sekmesinden abone olarak destekte bulunabilirsiniz. Daha etkili bir sınav hazırlanması adına yorumlar kısmına fikirlerinizi veya istediğiniz ders içerikleri hakkında yorumlarınızı yazabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Videomuzu tüm platformlarda arkadaşlarınız ile paylaşabilirsiniz. AÖF Öğrenci Topluluğu YouTube kanalı, Facebook AtaAöf Öğrenci Topluluğu kanalımızdan bizleri takip edebilirsiniz. Başarılar diliyoruz. Esenlikle kalın.